Şimdi bunu çevirdiler Fatma Hanım'ın sakızına. Şak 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 çiğniyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem. Şu edepsizliğe bak, peygambere hakaret ediyor. Sorsan da salatü selam ediyor. İmam-ı Şafii diyor ki bir mecliste <clears throat> bir adam peygamberimize en fazla bir kere salatü selam etsin. Birkaç defa yaparsa mehabeti kaybolur, riyakarlıktır bu. Sella aleyhi ve sellem. La sella aleyhi ve sellem ne demek? Sella aleyhi ve sellem bir oturuşta 20 defa. Bir sahtekarlık daha uydurdular, bir riyakarlık daha. Peygamberin isminin geçtiği yerlere parantez açarak yazılarda SA. Peki bu SA'yı biri başka türlü okursa ne olacak? Allah'tan mı geldi bu SA? Sen kimsin ya? Peygambere sıfat izafe ediyorsun. Sahabenin hayatında, peygamberin hayatında bu rumuzlar, bu şeytanlıklar var mı? Ya Resulallah diyor. Çünkü Allah ona o adı vermiş Kur'an'da. İnneke abdullahi ve rasuluhu diyor. Sahabi böyle o mertliği, o terbiyeyi vermiş ona Hazreti Peygamber. Efendim demelerine izin vermiyor. Su dağıtıyor onlara kalkıp. Ne efendisi diyor ya. Gelen heyet soruyor, Muhammed hanginiz? Tanımıyor. Su dağıtıyor çünkü. Bu Muhammed'i tanıyamadığı için insanlık belasını bulmuştur. Ve bulmaya devam etmektedir. Müsebbibi de Müslüman geçinenlerdir. Peygamberi Hristiyani ve Musevi şişirmelerle bulutların arkasına gönderdiler. Onun insanlığa örnek olacak şahsiyetini yok ettiler. Onun yerine getirdi, kendi putlarını koydular. Efendimiz, mürşidimiz, pirimiz, bilmem neyimiz. Alın hepsini başınıza çalın, 1500 sene İslam dünyasını mahvettiniz.